Numerolojide harfleri tanıyalım serimizde geldik sekiz kulvarına. sekiz kulvarı sonsuzluğun biraz daha dikleştirilmiş hali olarak düşünebilirsiniz. Başarı, bolluk, güç, otorite, adalet, bütün bunların hepsinin bünyesinde barındıran bir sayıdır. E, renk olarak pembe rengiyle temsil ediliyor. Ve e, sekizde güç, başarı, otorite, bolluk dedik ya, biraz da bunların e, elde ettiğimiz zaman karşımızdakine nasıl davranıyoruzla ilgili, adaletle ilgili temaları da vardır. Biraz karma sayısıdır. Bu nedenle Satürn gezegeninin etkisindedir. Aynı zamanda hareket, eylem, e, pratiklik bu tür alanları da olduğundan dolayı e, sekize e, Mars gezegeninde etkisindedir diyebiliriz. Yani Mars-Satürn karışımı bir etkisi vardır. Haliyle element olarak da ateş ve toprak elementinin etkisindedir. Yani hem e, karma, <laughs> başarı, disiplin, e, sorumluluk alma bu tür alanları vardır. Hem de hadi harekete geç, başla, canlan, kendini göster, egonu ortaya koy gibi alanları vardır. sekizi temsil eden harfler H ve Z harfleridir. E, bu harflerin temsil yönü sekiz ile alakalı e, kapı örneğini veriyorum ama hangi kapıdan geçtiğini anlattığımızda H harfi sekizin güç yanını temsil eder. E, Z harfi ise daha çok e, nasıl diyelim buraya, başarı yanını temsil eder. Eğer aklınıza soru işareti geldiyse normalde İngilizce harflere değinmiyorum ama tabii ki burada Q harfi de vardır. Q da sekizin stratejik yönetim tarafını temsil eden bir kapıdır. Burada detaya girmeyeceğim ancak. H harfini anlatmam gerekirse güç, başarı dedik ya hani e, H harfi e, o sekizin ayakları yere sağlam basan, sınırları belirleyen, sorumluluk almış halini anlatır. H harfinden olan arkadaşlarınıza bakın. Onlarla iletişim kurarken ister istemez onların aura alanlarında sınır vardır. Ya Hatice olabilir bu, Hakan olabilir. Hani baktığınızda geçemezsiniz. Ee, bir şey vardır yani onlarla ilgili. Onların anlatılarını, aktardıklarını e, hani uzaktan aura alanını hissedersiniz onların. Daha sabit, daha sağlam bir harftir e, H harfi. Ve e, en büyük özelliği işte gücü elde tutma, güç, güce ulaşma için çalışır, efor sarf eder. İşte Mars burada devreye giriyor. Gücü elde tutabilmesi için harekete geçmesi gerekiyor. E, ve aynı zamanda tabii ki bu güç E, H'nin biraz da gölge yanı da diyebilirim. Çünkü kontrol e, gücü ele aldığında kontrolde bir sertlik kazanabilir. Yani hangi konuda uzmanlaştıysa, gücü eline aldıysa o konuda biraz daha sert bir şekilde ifadeleri vardır. Ee, yani bu kişinin kimyasıyla da alakalı, H harfinin kimyasıyla da alakalı. Gölge yanları e, tükaka olarak anlatmıyorum. Gölge yanımızı bilirsek, fark edersek orayla alakalı sorumluluk alıp ona göre hayatımızı şekillendiririz diye bu yüzden detaylara giriyorum. Z harfine başarı dedik ya, hani sekizin bolluk enerjisidir. Aynı zamanda e, genişletme özelliği vardır. O gücü eline aldığı zaman, e, eforunu devam ettirdiğinde başarıya ulaştığı hali Z olarak söyleyebilirim. Z sanki e, sonuç kısmıdır. Zaten alfabenin de son harfidir. Sonuç alan halidir. Atak, eylem yine Mars gezegeninin etkisinde vardır buralarda. Bu e, bolluk, bereket, e, başarı anlamında Z harfini de hayatınıza katabilirsiniz. E, onun enerjisinden yararlanmak isterseniz eğer sekizi keza enerji sonsuzluk olarak da yapabilirsiniz. Şöyle <laughs> yapalım. Sonsuzluk olarak da kullanabilirsiniz bu sembolü. Güçlü bir semboldür. E, hedeflerinizi, planlarınızı yaparken, hani yeni bir döngüyü kapatırken ya da hani e, sekizin enerjisinden yararlanabilirsiniz. Havaya da böyle çizebilirsiniz sonsuzluk işaretini. E, para benimledir, paranın gücü bendedir gibi olumlamalarla da kullanabilirsiniz. Bunun dışında Q dedim ki biraz daha stratejiyle, yönetimle alakalıdır. sekizin yine e, idari kısmında olması gereken bir harftir zaten. sekizi tanımlayan harflerden biridir. Z'nin gölge yanı olarak hmm, baskı kurmasını söyleyebilirim. Çünkü başarıyı elde etti ya, sizin de başarılı olmanızı isteyeceğinden dolayı baskı kurar. Bunu böyle yap veya kendisinin başarmak istediği konuyla alakalı bu böyle olacak. Hani burada bir zorlayıcılık da vardır. Hani ite kaka değil, hani yapacaksın bunu, yap artık. Mesela ismi Zehra olan, hem Z hem H var içinde. E, A harfi var, R harfi var. R'ye sonra geleceğiz. Yani e, çok güçlü bir isimdir Zehra bana göre. E, etrafınızda bu tarz isimlerle olan kişilere bir bakın. Zorlayıcı yanları, gücü ele aldığındaki halleri nasıl oluyor, size ne hissettiriyor, hissettiriyor, aura alanlarındaki o enerjileri fark edebiliyor musunuz? Merak ettim açıkçası. Yorumlara bırakabilirsiniz. Hayatın Şifreleri kanalındasınız. Genellikle numeroloji, astroloji, tarot gibi Enerji sistemleriyle kendi içsel yolculuğumuzda onları kullanıp kendimizi keşfetme macerasındayız. Bu kanalda bunlarla ilgili, spiritüel konularla ilgili içerikler bulacaksınız. İlk kez tanıştıysak Sevil benim ismim. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.